Abi, abla, hepinizi çok özledim. Sizi çok seviyorum. Bir an önce buradan çıkıp sizin yanınıza gelmek istiyorum. Tek sıkıntım sizi özlemek. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Kardeşimin gelmesini istiyorum, iyileşmesini istiyorum. Biz bilmiyorduk bizim videomuzu çektiklerini. Yani bize sesleniyorduk, çağırıyorduk. En küçük kardeşim de pembiş pembiş diyordu.
Çocuklar bir anda koştular. E, penceredeki kardeşlerine el, el salladılar. O görüntü beni çok duygulandırdı. Ben de kendim e, video videoya almak istedim. Defalarca izlerim, duygulanırım diye. E, sonra izledikçe duygulandım. E, bunu kendi takipçilerimle paylaşmak istedim. E, bu sevgiyi görsünler istedim. Kardeşliğin, ailenin ne kadar önemli bir şey olduğunu e, küçük çocuklardan öğrensinler istedim.